Herkese merhabalar sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili Boğa Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Boğa Burcu. Evet sevgili boğalar. Bu haftanın öngörüleri. Evet. Boğa Burcu. Bu hafta sizi neler bekliyor? Evet. Bakalım neler geliyor sevgili arkadaşlarım. İlk kartımıza bir bakalım bakalım. Aa, biraz kafa karışıklığı var arkadaşlar. Biraz kararsızlık var. Hani ne yapacağınızı bilemiyorsunuz sanki. Burada birçok seçenek var. Ay onu mu yapsam, <laughs> ay bunu mu yapsam diye sanki böyle şaşırmışsınız, kalmışsınız arkadaşlar. Tabii ki bir seçim yapmak e, gerekiyor sanki bu hafta özellikle. Ee, siz de sanki burada biraz ne yapacağınızı da bilemiyorsunuz arkadaşlar. Hani seçim yapacaksınız ama bir bocalama, bir durma, bir düşünme. Ee, bu kartta bir algı yanılması da vardır arkadaşlar.
O yüzden biraz düşünün. E, çünkü burada biraz sanki netleşmeniz gerekiyor. Hani önünüzü görmeniz gerekiyor. Hani e, buradaki seçeneklerden birini tabii ki e, seçmek durumundasınız. Belki birini, belki ikisini bilmiyorum. E, ama e, dediğim gibi e, lütfen netlik kaz-, e, netlik kazandırdıktan sonra adımlarınızı atın. Yani şu da olabilir. E, yardım da alabilirsiniz. Sevdiğiniz kişilerden, aklı, e, arkadaşlarınızdan olabilir. Çünkü bazen seçimler gerçekten çok zorlu olabiliyor. Yani burada e, birçok seçenek var. Hani bazen iki seçenek de olabiliyor biliyorsunuz kartlarda. O yüzden biraz durun, düşünün. Netleştikten sonra o artık kararı ya da kararları alma zamanı arkadaşlar. Hani ani karar vermeyin ki sonra pişman olmayasınız. Biraz böyle durmak, düşünmek gerekiyor bazen de. Devam edelim bakalım. O tılsım sekizlisi. Ee, iş hayatınızda, kariyerinizde e, sanki çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Çünkü para sekizlisi çok çalışmaktır. Bu zaman diliminde gerçekten çok mu çalışıyorsunuz? Hani canhıraş çalışmak, ne bileyim mesai saatlerinizin uzaması olabilir. Ee, ama siz bundan sanki memnunsunuz. Hani sanki e, işinize çok bağlı olduğunuz için biraz böyle işinize sanki odaklanmış e, gibi görüyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda burada bir terfi olabilir. E, genç arkadaşlarım için bir burs kazanma olabilir. Yani emek harcadığın şey e, cevapsız kalmayacak diyor burada. Nelere emek verdiysen ki burada e, gerçekten çok çalışan bir kişi var arkadaşlar. E, parasını da, parasal durumu da güzel olacak. Evet. Dediğim gibi e, bazı arkadaşlarım için bir burs terfi de olabilir. Evet. Devam edelim bakalım. Aa, kılıç üçlüsü arkadaşlar. Biraz kalbinizin acı çektiği bir durum mu var? Evet. Böyle sıkıntılı bir süreç var sanki arkadaşlar. Yani bunlardan sonra bunların bitmesi çok enteresan oldu kılıç üçlüsünün. Çünkü kılıç üçlüsünde kişi gerçekten acı çekiyordur. Sıkıntılı bir sürece girmiştir. Bazılarınız için bir e, ihanet olabilir. E, üçlü enerjiler olabilir hayatınızda. Var mı böyle arkadaşlar?
Evet, zaman zaman tabii bu enerjileri de, e, bu enerjiler de oluyor hayatımızda. E, ama tabii ki e, burada şunu söylemek gerekiyor. Hani biraz e, böyle çok sıkıntılı bir süreçteyseniz, gerçekten o üçüncü kişilerin varlığı varsa hani biraz durmak, düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Maalesef. Ha, şu da olabilir. Belki üçüncü kişiler yoktur ama ilişkide çok sert enerjiler vardır. Böyle de olabiliyor. O yüzden kişi artık ne yapacağını bilemiyor. Belki ayrılmak istemiyor. Ee, ama e, ayrılmak istememek tabii çözüm değil. Çünkü daha da e, sıkıntılı süreçlere girebilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii ki e, sizin kararlarınız. Böyle bir sıkıntılı süreçten e, geçtiğiniz bir dönem mi var? Bana da yazın lütfen arkadaşlar. Tabii herkes her şeyi yaşıyor. Ee, iyisi de oluyor, kötüsü de oluyor ama aslında bizim bakış açımız da çok e, önemli arkadaşlar. Yani sizi çok zorlayıcı enerjiler varsa bir kez daha düşünün derim. Ya da dediğim gibi üçlü enerjiler varsa. E, bu kart ama yaralarının sarılacağını da söyler arkadaşlar. Ha, belki e, bu zamanda bu durumu yaşıyorsunuzdur. Kalbiniz kan ağlıyordur. Çok sıkıntılı bir süreçtir. Ya da artık e, biraz daha e, bu durumlar geride de olabilir. Geride de kalmış olabilir bazılarınız için. Tabii karar her zaman için sizin arkadaşlar. Bu süreçleri yaşıyoruz. Evet, o bir de maske çıktı arkadaşlar. Bir kere maske kartı çıkarsa saklama, böyle bir şeyleri yansıtmama durumları olur arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edin. Hakikati saklamak, maske takmak ki burada da hani üçlü enerjilerle alakalı çok örtüştü. Biraz böyle sıkıntı çektiğiniz durumlar var sanki sevgili arkadaşlarım. Ee, o yüzden hani olanı olduğu gibi yansıtmamak, size yalan söylemek, maskelerle gelmek, böyle durumlar var sanki. O yüzden e, bu iş hayatınızda olabilir, çevrenizde olabilir. Lütfen bunlara prim vermeyin arkadaşlar. Kişi buraya sanki böyle maskesini takıp gelmiş. Kendinizi korumanız gerekiyor tabii. Oo, bir de ay kartı çıktı arkadaşlar. Sanki böyle bu zaman diliminde bilinçaltından çıkan korkular mı var hayatınızda? Çünkü burada e, ciddi bir e, sıkıntı var. Hem de maske kartı çıktı. Biraz böyle kendinizi e, sanki ödüllendirmeniz <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Biraz böyle sert enerjiler çıktığı için sanki burada uykusuz geceler, endişeler, belirsizlikler, önünüzü göremediğiniz durumlar var arkadaşlar. Bakın burada da seçeneklerde de önümüzü, önünüzü göremediğiniz durumlar sanki vardı.
Biraz e, boğa arkadaşlarım da e, biraz e, iş hayatının dışında, sanki iş hayatı iyi gidiyor ama diğer durumlarda, arkadaşlıklarda da bakın olabilir bu. Arkadaşlarınıza da lütfen dikkat edin aynı zamanda. Ee, sıkıntılı bir sürecin içerisindesiniz. Bana da yazarsınız arkadaşlar. Merak ediyorum çünkü geri dönüşlerinizi gerçekten. Artık biraz kendinize dönmek, biraz durmak, düşünmek, kendiniz için bir e, ne bileyim hani kendinize iyilik yapın, kendinizi düşünün diyebileceğim. Çünkü öyle bir durum var burada. Sanki siz vermişsiniz ama alamamışsınız. O yüzden burada seçimler var. Kafa karışıklığının seçimleri bu üçlü enerjilerle de olabilir. Ne yapacağımı şaşırdım dediğiniz noktalar da olabilir arkadaşlar. Oo, çok güzel çıktı. Mukadderat kartı çıktı. Ee, mukadderat kartı kadersel zamanlamaları temsil ediyor. Sanki burada size yapılan haksızlıklar bir bir yerini bulacak arkadaşlar. O süreçler sanki e, o kişiler size hani o e, sıkıntıları yaşatıyorsa bir bir bunların hesabı sanki e, sorulacak. Kadersel zamanlama, kadersel süreçler ve birliktelikler, sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları. Ve burada kaderden kaçamayacak o kişiler arkadaşlar. Kader ve yazgı onlar için e, <laughs> bilmiyorum ne yapacak ama gerçekten de size yapılan haksızlıklar yerini bulacak diyebilirim. Çünkü bir sistem kartıdır bu aslında. Yani üst otoriteden gelen e, ve e, tabii ki bu anlamda da kaderden ve yazgıdan kaçama, kaçamayacağınız bir durum. Bakın bir kadın enerjisi var. Bu kadın enerjisi üçlü enerji anlamında olabilir. Bazılarınız için burada sıkıntılı süreç sıktığı için, çıktığı için. Bazılarınız için bir annelik olabilir. Annenizden aldığınız nasihatler olabilir. Ee, aynı zamanda ilişkilerde e, yeni fırsatlar ve şanslar olabilir. Aynı zamanda da bir kadın enerjisi var arkadaşlar. E, o yüzden yeni başlangıçlar da olabilir. Bazılarınızda böyle sıkıntılar olurken bazılarınızda da yeni adımlar da söz konusu olabilir arkadaşlar. Ya da sevdiğiniz kişiyle birlikte e, yeni kararlar e, verebilirsiniz. Aa, arkasından da kutsal kadın çıktı arkadaşlar. Bakın burada diyor ki Azize kartı bu arkadaşlar. Sen diyor kendine bak diyor. Evet, sana bütün sıkıntılı süreçler, süreçleri gösteren kişiler hakkını alacak diyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamak, sakin olmak. Bu zaman diliminde bunu yaşıyorsanız sevgili arkadaşlarım, lütfen hiç böyle e, Üzülmeyin, sakin kalın. Çünkü burada bu kart bunu söylüyor. Sakin kal, hiç kimseyle temas etme. E, her şey yerini bulacak diyor ki mukadderat kartıyla da buldu zaten arkadaşlar. Evet, size yapılan haksızlıklar e, orada kalmayacak gibi. Evet, burada çünkü annelik duygusu var. Ha, bir de sırlar var bakın. Evet, Azize kartında sırlar da var, vardır. Sizden sık, sızla, e, sizle alakalı olabilir bu. Sizden saklanan durumlar. O kişilerle alakalı, maskeli kişilerle alakalı böyle bir durum var. Gerçekten yazın, çok merak ettim. O burada da arkadaşlar biraz e, kendinizi yani iyileştireceğinize sanki biraz daha depresyona sokuyorsunuz gibi bir enerji alıyorum buradan. Çünkü e, bu kart biraz dert ve hüzün kartıdır. Lütfen e, bu enerjiden çıkın. Hani depresif bir hale girebilirsiniz. Daha da sıkıntı olabilir. E, üzüntü üzüntüyü getirir çünkü. Lütfen siz kendinize bakın arkadaşlar. Yani hiçbir şey de, hiçbir şeye değmiyor hayat. Ee, o yüzden size bunu tavsiye edebilirim. Biraz sıkıntılı bir süreç sanki. Bu hafta özellikle sevgili arkadaşlarım biraz sıkıntılı bir hafta gibi gözüküyor. Ama tabii ki her yaranın bir ne bileyim ne derler bir şifası vardır. Biraz da böyle eskilere hani yad ediyorsunuz. Kayıplarınıza sanki böyle ne bileyim onları yad ediyorsunuz. O yüzden de biraz acı çektiğiniz durumları da sanki gözlüyorum buradan. Evet, kendiniz için, için yaşayın da biraz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar, boğalar. İçindeki çocuk diyor. Aa, ne güzel. Bir yenilenme, yani buradaki durumdan sonra içindeki çocuğun çıkması o kadar manidar olmuş ki arkadaşlar. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor arkadaşlar. Çok güzel. Siz de kendinize lütfen sevgi akıtın. Soru cevap yapıyoruz. Üç tane kart açıyorum arkadaşlar. Üç tane sorunuzu lütfen belirleyin. He, bu açılımda şunu da söyleyebilirim. İşinizde gücünüzde güzel durumlar olacak. Onu da es geçmeyelim arkadaşlar. Evet, biraz sıkıntılı süreçler var ama e, işinizde gücünüzde terfi almak, daha da iyiye gitmek, daha iyi durumlar olabilir. Evet. Şimdi bekliyorum arkadaşlar. Üç tane kartımızı seçtik. Sorularınızı sorun. Bakalım neler gelecek. Videoyu durdurup da sorabilirsiniz aynı zamanda. Dediğim gibi biraz bekleyeceğim.
Evet, açalım bakalım birinci kartı. Evet dedi, güzel. Neyi sorduysanız güzel bir evet aldınız. Burada belki dedi, olabilir de olmayabilir de arkadaşlar. Biraz e, muallakta. Burada da yakında netleşecek diyor arkadaşlar. Güzel. Eriller ve <clears throat> dişiller bakalım ne diyor. Eril enerji diyor ki seninle ciddi adımlar atmak istiyorum dedi eril. Güzel. Oo, dişiller biraz karışık. Aklım karışık, kalbim karışık diyor arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.